14 Ekim 2022 Cuma, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Bursa programında 10 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, şartlı 3 yarışı, 1800 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo oluşabilir. Ayağına seri olan isimler, 4 numaralı Robin Star ve 1 numaralı Warrior Justin'dır. 2 numaralı Love is Good ve 5 numaralı Lion Song da iyi çıkarsa önlerde yer kapma uğraşına girebilir. Bu tempolu koşuda bizim favorimiz, 7 numaralı Sesenta Yuno olacaktır. Nihayet özlediği birinciliğe kavuşan Sesenta Yuno, bugün biraz daha sert rakiplerle mücadele edecek. Üstelik dinçlik yarışı sonrası çok kısa bir ara verip bu yarışa katılıyor. Daha ileriki günlerde kaydolduğu Kocaeli yarışlarını pas geçip burada koşmayı düşündüler. Belki yarış günü start almayacak ama bu durumda ille de koşarım derse, kazanma ihtimali de olabilir. Üstün form durumu ile ilk sıradan yazalım. En ciddi rakibi, 6 numaralı Kandıra Güzeli olacaktır. Tolga Yıldız idaresinde 4'te 2 yapan Kandıra Güzeli, son yarışında kapasitesini kanıtladı. Bugün de üst sıralarda adını duyuracaktır. Son olarak 5 numaralı Lion Song'u yazalım. Çok kaliteli bir safkan olup, ara sonrası gördüğü yarış ile açıklarını giderdi. Bugün çok daha iyi durumda katılacağı bu yarışı kazanabilir. Mutlaka yazalım. Bu üç atı ilk koşu için yeterli görmekteyiz. Love is Good ve Dark Justin, kaliteli isimler fakat ara sonrası tam hazır değiller. Love is Good'un son çalışması çok iyiydi. Ancak Eren Kadirler ile ne kadar etkili olacak bilemiyoruz. Biz şans vermedik ancak sizler tutuyorsanız mutlaka yazınız. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 6, 5 şeklindedir.
İkinci koşu. 3 yaşlı dişi Arap atlarının maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. 6 numaralı Doğan'ın Ateşi, genelde liderliği alarak yarışan bir isim. 5 numaralı Can'ın Kızı, 8 numaralı Malta Efesi ve 13 numaralı Ulu Umay'da iyi çıkarsa önlere gelecektir. Fakat bu atlar muhtemelen Doğan'ın Ateşi'ni çok sıkıştırmayacaklardır. Çok güçlü diyebileceğimiz formda bir sprinter isim yokken, bu öndeki dörtlüden biri yarışı kazanabilir. Bu sebeple 6, 5, 8 ve 13 sıralamasını öncelikle yazalım. Bu atların yanına, son yarışında toparlandığını gösteren ve son işlerinde ayakları yere değmeyen 7 numaralı Fırtına Maka'yı yazalım. Uçanoğlu temsilcisinin, kum pistte de iyi koşmasını bekliyoruz. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 6, 5, 8, 13, 7 şeklindedir. Üçüncü koşu. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı 5 yarışı 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki en süratli isim, 1 numaralı Günyeli'dir. 4 numaralı Roman olur, 5 numaralı Şintay ve zaman zaman 3 numaralı Özümcan'da liderliği alarak yarışan isimlerdir. Fakat bu atlar, Günyeli'nin süratinde isimler değiller. Bu koşuyu 1 numaralı Günyeli ve diğerleri diye ayırabiliriz. Günyeli ayarındaki Roman olur, çimi kuma göre eksik olan bir isim. Şintay ve Özümcan'da ısrarla liderlik isteyen atlar değiller. Zaten Günyeli, bu tip mesafede, Rındam'ın gibi süratli bir at varken de yarış kazanmıştı. Bizce 1 numaralı Günyeli, uygun rakipleri yanında çıktığı gibi bitirecektir diyor ve banko öneriyoruz. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 5 yarışı, 1500 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda, Yamak 2 sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Yarışta birden fazla süratli isim var. 2 numaralı Hep Birinci, iç kulvar avantajı ile mutlaka liderliği almak isteyecektir. 4 numaralı Melina Hanım, 1 numaralı Buz Fırtınası ve 6 numaralı Don Corleone'de ayağına seri isimler olup, öndeki rakibini rahatsız ederek tempoyu biraz yükseltebilirler. Bu koşuda tamamen taktiksel hamleler sonucu değiştirecektir. Bizim favorimiz, 5 numaralı The Plucky olacaktır. Çok güçlü bir sprinti olan The Plucky, özellikle sprint beraber kalkacağı bir rakibi varsa, çok daha etkili son verip kazanabiliyor. Bugün eğer Halo Dayı ile yan yana sprint kalkabilirse, bu rakipleri kolayca geçecektir. Net favorimizdir.
Bizce tek rakibi, 4 numaralı Merina Hanım olacaktır. Bu at, tempoya göre yarış içerisinde konumlanacaktır. Önceki yarışında, buradaki rakiplerinden hep birinci önde boş kalmış ve onu yakın takip etmişti. Düzlükte ise ona kolayca hakim olabilmişti. Bugün hep birinciyi yoracak başka rakipler varken, işi daha da kolay olacaktır. Yarış çok süratlenmedikçe, The Plucky'ye de geçit vermeyebilir. Mutlaka kuponlarda olmalıdır. Bu koşuyu da 5 ve 4 sıralaması ile geçelim. 5. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, handikap 16 yarışı, 1500 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Yarışta liderliği 2 numaralı Grey Pirate alacaktır. Hafif süratli olan birden fazla rakibi var fakat, ısrarla liderliği isteyen isimler değiller. Yani Grey Pirate'nin arkasında yer tutmak için birçok isim önlere erken gelecek. Grey Pirate, önde kendi temposunu kurabilecek ancak bu atın boyu kalıp da bitiremediği çok yarış var. Maiden sonrası sadece Urfa'da bir yarış kazanabilmiş. Bugün de kendisini yakın takip edecek birçok isim varken, bitirmesi zor gözüküyor. Bizim favorimiz hatta tek tuttuğumuz isim, 3 numaralı Sadi Şah Ekürileridir. Bu pist ve mesafede en iyi dereceye sahip olan Sadi Şah Ekürilerinin, ikisi de hayatının en iyi durumundadır. Ön grupta en iyi yerde konumlanacak olan eküriler, muhtemelen bu yarışı kazanacaktır. Günün bankosu olarak 3 numaralı Sadi Şah'ı yazabiliriz. 6. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, handikap 16 yarışı, 1800 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği, 1 numaralı Kaya Bert alacaktır ve kendi temposunda yarışı sürdürecektir. Kaya Bert, bu aralar formsuz gözüküyor ancak bu atın bir anda çıkış yaptığı zamanlar oluyor. Bugün tempoyu kendi belirleyecek ve rakipler çok uygun. Bu şartlarda çıktığı gibi bitirirse şaşırmamak gerekir. İlk sıradan yazalım. En ciddi rakibi, 3 numaralı Budaklı olacaktır. Budaklı da bu aralar formsuz anca lehine şartları yakaladığında iddialı olabiliyor. Bugün Kaya Bert'i yakın takip edecektir. Düzlükte ise onu atlayıp, geriden gelebilek sprintlere direnmeye çalışacaktır. İhmal etmeyelim. Daha sonra, 2 numaralı Prens Kora, 5 numaralı Good Viv, 4 numaralı Fırat'ın Öfkesi, 7 numaralı Uzaya Bakan ve 9 numaralı Tatlıçağ'ı yazıp, bu ayağı sağlama alabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 3, 2, 5, 4, 7, 9 şeklindedir.
7. koşu. 3 yaşlı dişi Arap atlarının maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda tempoyu, 6 numaralı Firuze Sultan veya 4 numaralı Doktor Şerife belirleyecektir. Çok süratli atlar değiller ancak rakiplerinden biraz daha ayağına seri isimlerdir. Biz 6 numaralı Firuze Sultan'ın son işlerini, bu grup için yeterli gördük. İyi çıkar ve tempoyu ben belirleyeceğim derse, kazanma şansı artacaktır. İlk sıradan yazalım. Bu aralar form durumunda kıpırdamalar olan 9 numaralı Kor Ateşimi takibe alalım. Her an patlama yapabilecek durumdadır. Bugün de kuponlarda olsun. 12 numaralı Sefir'in Kızı, beklentilerin yüksek olduğu bir isimdi. Fakat şimdiye kadar iyi start alamayıp yarış içerisinde en gerilerde bekledi ve başarılı olamadı. Bugün kum pistte ilk defa koşacak ve kulaklık takısı start mahallinde çakırtılacak. Eğer sorunu çözülmüş ve bu takı değişikliğinin de etkisi olursa, bu grupta kazanma ihtimali vardır. İhmal etmeyelim. Daha sonra, iyi koşup kazanamayan 10 numaralı Reşide'yi kuponlara ekleyelim. Bugün yarın kazanacak formu var ama bir türlü zincirleri kıramadı. Yazsan olmaz yazmasan olmaz türden bir at. 3 numaralı Cari, kazanması uzun sürmeyecek kaliteli bir isim. Bugün ara sonrası dinçlik yarışından etkilenmezse, üst sıralarda adını duyurur. Son sıradan kuponlara işaretleyelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 6, 9, 12, 10, 3 şeklindedir. 8. koşu. 2 yaşlı dişi İngiliz taylarının, kısa vade altı yarışı, 1500 metre çim pistte koşulacaktır. 1 numaralı Tale Ofus, her stilde başarılı koşan kaliteli bir at. Gerektiğinde liderliği alır, gerektiğinde geride de bekleyerek kazanabilir. Bugünkü grupta süratli hiçbir at yokken, en iç kulvardan iyi bir çıkış yapabilirse, kolayca liderliği alır ve kendi temposunu rakiplerine kabul ettirir. Bizce rakipleri ile arasında çok fazla kilo farkı da yokken, çıktığı gibi bitirecektir. 1 numaralı Tale of Us günün bankosu olarak yazılabilir. 9. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 16 yarışı, 2200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat olacak. Buradaki atların hiçbiri, şimdiye kadar liderliği alarak yarışmadı. Hatta neredeyse tüm atların, genelde bekleme yaptığını söyleyebiliriz. Biz bu koşuda riske girmeyeceğiz. Bu tempoda taktiksel olarak nasıl bir hamle yapacaklarını bilemeyiz. At çıkarmadan bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim.
10. Koşu. 3 yaşlı dişi Arap atlarının maiden yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, zorlu bir maiden mücadelesi izleyeceğiz. Yarışta çok süratli hiçbir isim yok. Sadece 11 numaralı Pazar Güzeli, bir kez liderliği alarak yarışmıştır. Bu ağır tempolu yarışta, bizim favorimiz 2 numaralı Çoban Kızı olacaktır. Bu aralar form durumunda kıpırdamalar olan Çoban Kızı, Mahsun Demirbaş idaresinde sürpriz bir yarış yapabilir. İlk sıradan yazalım. 4 numaralı Dimitra, uzun zamandır dillenen isimlerden biriydi fakat bir türlü zincirleri kıramadı. Bugün tecrübesine istinaden kuponlara eklenebilir. 1 numaralı Buz Pınarı, ilk iki yarışında güzel sonuçlar aldı. Bugün kum pistte aynı performansı sergilerse, bu rakipleri geçebilir. 8 numaralı Kalesi, start aldığı iki yarışında da ekürisi koşuyu kazandı. Bugün üçüncü yarışında da ekürisi veya kendisi yarışı kazanırsa şaşırmayacağız. İhmal etmeyelim. Daha sonra, 13 numaralı Uç Hanım, 7 numaralı Kafkas Serabı ve 3 numaralı Dalpınar'ını yazıp, günü sonlandıralım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 4, 1, 8, 13, 7, 3 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2011 yılına götüreceğiz. 2000 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışı olan Başbakanlık koşusunu, 1 numaralı Derviş Ağa, Yalçın Akağaç idaresinde burun farkı ile kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Atlar start emrinde start verildi ve 60. Başbakanlık koşusu başladı. Salvatore ve Bambino birer boy kadar geç başladılar koşuya. Orta kulvardan gelen 5 numaralı Led Zeppelin liderliği aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. İç kulvarda 3 numaralı Inspector ikincilikte, hemen dışında 8 numaralı Azarax var. 2 boy geride bariyer dibinde 7 numaralı Aydemirhan, hemen dışında 11 numaralı Bambino. 2 boy geride iç kulvarda 9 numaralı Hakkar, dışında 2 numaralı Hayri Baba. 2 boy kadar geride iç kulvarda 10 numaralı Smash, dışında 12 numaralı Mystical Storm, 1,5 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Derviş Ağa. Onun 3,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Salvatore sırasıyla 1400 metre start yerinin 5 numaralı Led Zeppelin önde geçti. 2 boy gerisinde 8 numaralı Azarax ikincilikte, hemen içinde 3.
3 numaralı Inspector, sağrısında 11 numaralı Bambino, 2 boy geride iç kulvarda 7 numaralı Aydemirhan, 2 boy geride 2 numaralı Hayri Baba, onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 9 numaralı Hakkar, sağrısında orta kulvarda 12 numaralı Mystical Storm, 2 boy kadar geride iç kulvarda 10 numaralı Smash, dışında 1 numaralı Derviş Ağa, 7-8 boy kadar geride 6 numaralı Salvatore sırasıyla son 1000 metreye girildi. 5 numaralı Led Zeppelin koşu lideri, farklar azaldı. Şimdi 8 numaralı Azarax bu safkanı yakalıyor. 1 boy gerilerinde iç kulvarda 3 numaralı Inspector, onun hemen dışında 11 numaralı Bambino. 2,5 boy geride orta kulvarda 2 numaralı Hayri Baba, içinde 7 numaralı Aydemirhan. Daha sonra Mystical Storm, Hakkari iç kulvarda Smash ve dışında Derviş Ağa sırasıyla son viraj dönüldü. İç kulvarda 5 numaralı Led Zeppelin, orta kulvarda Azarax, dışlarında 3 numaralı Inspector arasındaki liderlik mücadelesinde dış kulvardan gelen 3 numaralı Inspector asfaltta liderliği almaya çalışıyor. Tekrar 5 numaralı Led Zeppelin içeriden, 7 numaralı Aydemirhan orta kulvardan, 2 numaralı Hayri Baba bariyer dibinden, 9 numaralı Hakkar dışarıdan, Mystical Storm ön dış kulvardan 1 numaralı Derviş Ağa geliyor. Orta kulvarda 3 numaralı Inspector önde içeriden, 9 numaralı Hakkar dışarıdan, 12 numaralı Mystical Storm onun dışından, 1 numaralı Derviş Ağa dış kulvardan, Smash atak yapıyor iç kulvarda. Hakkar liderliği aldı, fark bir boy dışarıdan. Derviş Ağa geliyor, 1 numaralı Derviş Ağa son hatayla. Hakkar'la potoyu birlikte geçti sayın yarışseverler. 12 numaralı Mystical Storm ve 10 numaralı Smash de üçüncülük için potoyu birlikte geçiyor. 1 numaralı Derviş Ağa ve 9 numaralı Hakkar Başbakanlık koşusunda birincilik için potoyu birlikte geçti.